Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Saat 10'da video çekiyoruz. İkimiz de Phoenix'i açtık. Çınar'la beraber Brawl Stars. Umarım videoma abone oluyorsunuzdur.
Aynen, bu karakter oyunu bilseydi şu an ben de Phoenix oynuyorum.
20 abone olunca Çınar'ın gerçek yüzünü göstereceğiz.
Çocuklar onlara gerçek bilmiyor. Onlar arkadan lar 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 lar. Çünkü her şeyi bende var. Aa, burada büyük savaş var. Büyük savaş. Büyük savaş, büyük savaş, büyük savaş. Büyük savaş bitti. Hepsini biz aldık. Değil mi?
He he. Gazı gidiyor zaten.
Oradan bir tek sağ çıkan bizsek yani hepsini biz almışız demek.
Yallah.
Bırak beni.
Yallah. Yallah.
Lan lan.
Hesaplaşma. Silah 1854 gidiyor. ACD 9 yükü var ve Poco'yu aldı. Aga ben öldüysem onu.
Nerede?
Ne bileyim ben.
Orada gördüm.
Nerede lan? Aga bırak onu bana bırak onu bana bırak.
Ama gel Poco doğdu. Poco bende.
Poco'yu
Sen direkt bana Poco bende, Poco bende. Poco bende, Poco bende, Poco bende.
Ya aga. Tam da ultimi attım ya.
Poco'yu aldım ben.
5 kademe yaptım Phoenix'ime.
Ben 5 kilo aldım.
Bakalım kimi çıkacak. Bakalım. Tamam.
Ya. Hangi karakterle oynayayım?
Allah bilir. Her şeyi Allah bilir.
Allah bilir. Her şeyi Allah bilir. Her şeyi Allah bilir.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Allah bilir.
Sulayı tasarlayana bakmak için kalbe tıklayın da. Niye hepsini Modeus tasarlıyor?
Her şeyi Allah.
Onu arkadaşlar isteği gönderdim arkadaşlar. Dur göndereyim bu hesabımda da. Ay. Deus. Bu.
Burayı seni 11.000 kupaya kasalım. Hani ben 14.000 olana kadar sen 11.000 olur musun bilmiyorum ama sen de
Aga ben son
Ben de 10 bin olmama, benim 10 bin olmama 500 kupa falan var.
10.000 olmana.
Ay 10, 10, 14 bin.
Aga. Vallahi benim kupam şu an 9890, 110 kupa lazım.
Benim kupam 13.397.
Aga tek yay oynaya basıp öyle kupa bir iksir, kupayla da ücretsiz gelsin. 110 kupa bir iksir.
Optimus Prime. Optimus Prime. Şu an saçımı görmen lazım.
<laughs>
Gördün mü?
Evet. Bir şey yok.
Ortadan şöyle aşağıya iniyor.
Çınar öldün mü? Ölmedi. Çınar öldü sandım ilk başta.
Ben öldüm, ben öldüm.
Aynen.
Adam Edgar yanlış yazmış ya. Öldüm tamam dedim. Birinci. Kaç. Kaç kaç.
Edgar! Tek yer oyna. Le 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 le.
Şarkı açabilir misin?
Arkadaşlar bir anda videoyu durdurdum sandım lan. Üzüldüm.
Ben buradakileri alıyorum, sen oradakileri al.
Aynen.
Adam var burada, gel gel gel. Adam var, adam var.
Ben kutu alıyorum.
Gel, adam var, gel. Öldüm.
Bildin mi? Ya şuradan biraz ya gaz çıkmış. Gaz. Aga nasıl?
Oğlum zaten ölmezsin ya.
E oğlum gazdan kaçacaktım.
Nerede çıkıştın?
<laughs>
Ben Phoenix oynayacağım.
Ya aga ya.
Sıcak var yapma. Knockout.
Hayır. Sıcak bölgede gidiyor bu. Hadi savaşçı değiştir.
Ya. Abi o zaman ben tek oynayacağım.
Ağlama hadi. Ağlama hadi oyna.
Ben tek başıma Phoenix oynayacağım.
Halay mı çekelim?
هو ايه اللي بيحصل؟
Ultim gelirse içinden geçeyim. Ya aga internet ya. İnternet yok yine. Ya tam karakter öldüyken mi internet gidiyor? Bak karakteri vururken internet gidiyor abi. What the huma melon?
Neyse birazcık artistinden dinleyelim.
Ya internet yok yine. What the Vur. Ultim var benim.
Şöyle
Yes. What the huma ben. Öf, internet çalışsın artık. Birlik kolay kolay. Siz kazanan Kuzey Sengül. Yıldız oyuncu oldum. Aa, kuzenim var.
Ben de kazandım ya. Ne olmuş? Ben tek hesaplaşma oynayacağım.
Ç.
Kuzey sen 10 bine kasıyorum, ben 14 bine. Abi minnoş kim ya?
Sana ne kuzenim? Ya kuzenimin hesabı çalındı da yoksa 10.000 kupaydı. Aga sonra hesabı devam etseydi senin kupanı geçmiş olurdu biliyor musun?
Tamam, ne yapabilirim?
Harbi. Tamam.
Tamam anladım, tamam.
Back on the grind.
Leyla C5 oldum lan. Saklanacağım ben. Aa, canım yedim. Şöyle bari.
Sığıyorum. Böyle mi yazılıyor lan? 10.000'e kasıyorum. 10.000'e kasıyorum.
Tamam, ben 14'üne kasıyorum.
Sana ne?
Vuramaz ki şey değil bana, vuramaz ki şey değil bana, vuramaz ki şey değil bana.
Saman ye, benim karnım çok. Senle benim de karnım çok. Senle makarna ye. Ay Kuzey çok iyi lan.
Öyle.
O gün iki tane Phoenix var.
Olabilir, her şey olabilir. Olabilir, her şey olabilir.
<laughs> Her şey olabilir. Her şey olabilir. Kapattım öyle. Canım 87 gelme. Her şey olabilir deme, maç yapıyoruz burada. Görmüyor musun?
Yok, görmüyorum yani, neredeydi şu an hadi.
Ya he he.
Kuzey bir dakika.
Onu ha. Ha şöyle. Her oyundaki vurabiliyorsunuz mu? Ha. Ha.
Açtım açtım.
Arkadan çıktı. Minnos orada Minnos. Zaten adını da Minnos koyduk. Adını orayı. Adını bu yol sesle kötü diye değiştirmeyeyim artık senin.
O zaman ben niye gelelim?
Let's go. Kuzen yapacağım.
Kapatmam lazım.
Dedet.
Ne oldu? Nasıl kapatıyor? Dur bir dakika. Bari şu maçı bitireyim. Kuzey'e kapamam lazım.
Niye?
Anne. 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 Gelsene bir sen açıkla ya. Ya sen gel. Niye kapatmam gerektiğini açıkla. Ben onu unuttum. Ya sen biliyorsun ama ben bilmiyorum.
He?
Sen biliyorsun niye kapatmam gerektiğini.
Neden?
Minnos 987.
Tamam da dedim bana.
Minnos 987 gel.
Sen Legon geldi ya, Legon'a bakacaksın ya.
Niye burada bakabilirim?
Hayır. Benle ilgilenmen gerekiyor.
Of. Kuzey kapamam lazım, sonra izin verirse ararım.
Neyi kapaman lazım?
Çünkü ben geldim. Birazcık benle ilgilenmesi gerekiyor.
Tamam.
Bye görüşürüz. Ararım izin verirse.
Ha ha.
Benim ya oğlum video çekiyorum. Bana yola kıyıyor. Ya. <laughs> Bekleyin. Selamünaleyküm. Yine mi bunu aldı ya? Bu sefer iyi olacağım diyor. Yiğit bu sefer iyi olacağım diyor. Bakalım iyi olacak mı? Bakalım iyi olacak mı oynadı? Kızım ben fiil almazsam. Bekle. Son 3 maç yapıyorduk. Şimdi 2-1. 2 1. Yeah. Ya tam da iniyordum 2000 ya. 2 var. Ay bir geliyor. Etkinliğin zamanı geçti zaten. Bakın arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun, akademiye hediye. YouTube kanalıma adı Kuzey Ceren'im o. Aa doğru lan, etkinliği kaldıydım ben. Çünkü başkan yardımcısı olunca akademi üyeliği üye yapabiliyorlar. Tuvaletim geldi de kapatsam mı? Neyse. Tek. Arkadaşlar Phoenix'i ücretsiz satıyorum. Kim almak ister? Saka saka. Ama Phoenix'i Phoenix. Arkadaşlar büyüdüğümde size bütün karakterleri hediye edeceğim ama tek saatiniz videoya abone olmak. Ama büyüyünce hediye edeceğim ha. Ben nasıl veriliyor öğrenirsem. Öğrenemezsem no. Ya vallahi suda bak şimdi sonra vuralım böyle şey. Ya şu kutuyu alsam. Heh, oğlum kaç. Colt. Colt gelme Colt. Colt Bolt. Gold geldi Gold. Ben Phoenix'im oğlum. Phoenix. Phoenix.
Nasıl yendim az önce ben? O sırada ben. Thanks. Nasıl yendim abi? Ha, bana gelecek sandım. Bir tane ayısı saldırı koçum. Aferin, seni öldürdüm. Ya nasıl? Ya ne yapsın ha? Bestas oynayacağım ben. Bir tane tasım yok. O yüzden 4 tas. Tuttum. Lan üçü bir araya geldi. Heh. Tuttum. Cristiano. Dur. Dur dur dur. O sırada 388 edit. Gel, açıldı. Yeni karakterimiz hayırlı olsun. Uğurlu olsun. Ve alıyoruz. Sakın sakın, niye alayım oğlum ben? O sırada babam. Gel lan buraya. <laughs> 100 kupa daha kasacağım. 10.000 kupa olacağım. Kupa. Kupa kupa kupa. Hadi. Kuzenimin gerçek yüzünü görmek istiyorsanız 25 aboneye. Ya siz Selim'i bilmiyorsunuz da Selim'in gerçek yüzünü göstermek istiyorsanız da 30 abone. Tamam mı? Hı. Onu kaç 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 kaç. Tek oğlum. Gel gel gel, korkuyor mu? Korkmuyor. Ben korkuyorum. Başla! Kazanan Leon. Gel beni seni öldüreyim, aferin Leon. <laughs> Efsanevi vs efsanevi attılar lan. Heh, savaş başlasın. El Primo aldı. El Primo'yu da ben aldım. <laughs> Nasıl oldu lan bu? Öyle yaparsanız kazanırım. Ne, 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 ne. Görevliyim bitik. So bu yol pesleri almak istiyorum yo. Neyse. Pazar gününü bekleyin. Arkadaşlar pazar gününde kuzenimin yanına gidiyorum. Kuzenimin içinden geçeceğim. Gerçek hayatta. Gel lan buraya diye bir tekme atacağım, adam böyle olacak. Ah! Şimdi bir şey söyleyeceğim de S diye söyleyeyim. K, Ü, F. Anladınız ya. Nasıl?
Dü. Kumcu kim be? Lan tembel kutu. Ben kutu kasıyorum. Ya bak savaşmaya gelsinler mi lan? Duyako! Duyako vs Zazu vs atacak. Kazanan Phoenix. Bunlar bir maç yapsınlar da. Ben de şunu kaç. Kaç. Ne. Jobi. <laughs> Hayır. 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 Ya. Neyse kupa geldi. 7. İki tas oynayabilen var mı? İki tas. O su bir Kaya abi sana basınca su çakmış oluyor muyuz? <laughs> Kulübüme katılana 10.000 milyona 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 TL. Sıkı sıkı. Pardon. Ben şimdi kendimi vuracağım ya. E-postamı gördü. Sıkı sıkı o gerçek e-postam değil zaten. What the huma melo. Yes, what the huma ben wo. Bir dahaki videomda sokakta maç yapabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum daha belli değil. İsterseniz ne yap? Meeple ya gel. Sen ben seni tek dördeyim. <laughs> Bir de bana vuruyor ya. Sana vuracağım ben. Öleceğimi sanıyor öyle. Gel gel. Nasıl? Öldürmemi istiyor mu? Kaç. Çünkü Phoenix pesine geliyor. He, dur Seli'yi alayım Seli. Lan bu Seyit mi? Seyit mi lan o? Yok, Uli. Ya bu kim ya? Oli mi Koli mi? Kim bu? Ha Koli bu. <laughs> Kupa geldi mi? 9 kupa gelsin. O sayıda abartan ben. Sonsuz kupa gelsin.
Bir sonraki videomda şey olabilir. 10.000 kupa olabilir. Kupa. Bugün vallahi video durdurdum sandım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ceyenimo 10 bir sonraki videoda 10.000 kupa olmaya çalışacağız. Ceyenimo.